Sana bir kardeş geliyor.
İğrenmiş.
Bu yaptığın nasıl iş oğlum ya?
Bu güzel haberi benden neden sakladın? Hala umut var dedi Kader. Vazgeçemediğimizi anladı.
Yeni bölümde artık Cihan ve Hançer birbirlerini korumaya ve yaklaşmaya devam edecekler. Sıla intikamına adım adım yaklaşacak. Engin'in aşk itirafı onu şimdilik durdurmaya yetse de ama ne yapıp edip Metin'i hastaneden kaçırıp Mukadder'den intikam almayı, ona bedel ödetmeye hazırlanıyor. Metin Mukadder'in içirdiği ilaçları içmeyecek ve gün güne iyileşmeye başlayacak. Cihan ise Beyza'dan boşanmayı Hançer'le bir arada olabilmek hayaliyle yaşıyor. Ama Beyza Hançer'in Melih'le boşandığını öğrenince Cihan'dan boşanmaktan vazgeçecek. Ne pahasına olursa olsun Hançer'le Cihan'ın bir araya gelmemesi için uğraşmaktan vazgeçmeyecek. Metin'in ortaya çıkmasıyla olaylar bambaşka yöne dönecek. Gerçekler çok yakında ortaya çıkacak. Bu arada dizimiz üçüncü sezon onayını da almış oldu ve bu sene final olmayacak. Gelin dizi analizimse şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yeni analizler en kısa sürede sizlere gelmeye devam edecek. Analizleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, bildirimler tuşunu açmayı unutmayın. Yeni analizlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.